Ben Hatamova Şehla, Azerbaycanlı Y T B burslusu öğrencisiyim. altı ay önce Y T B burslarını kazanarak şimdi Ankara şehrinde eğitim almaktayım. Hacettepe Üniversitesi Çağdaş Türk Lehçeleri Edebiyatları Bölümü yüksek lisans öğrencisiyim. yirmi altı Mayıs ve yirmi dokuz Mayıs aralığında gerçekleşecek olan e, Teknofest Festivali hakkında konuşursak, bu festivalin Azerbaycan'da gerçekleşmesi bizi oldukça mutlu etmektedir. Ve bu e, teknoloji alanında da bu tür bir festivalin gerçekleşmesi bizi oldukça onurlandırmaktadır. Kardeş Türkiye ile bu tür işbirliklerinin daha çok olmasını ve kardeşliğimizin daimi olmasını umut ediyoruz. Bildiğimiz kadarıyla bu festivale, e, Teknoloji Festivali'ne Azerbaycanlı ve Türkiye, e, Türkiye'li gençler de katılacaktır ve onlar bu e, festivalde kendi çalışmalarını sunacaktır. Ve bu çalışmaların sunulmuş olması gelecekte Azerbaycan ve Türkiye'de yapılacak teknoloji alanında yapılacak olan e, tüm çalışmalar için bir zemin oluşturacaktır.